Cumhuriyetimizin 100. yılına doğru yol alırken ülkemiz büyük bir değişim ve dönüşümün içinde. Yüzyıllar boyunca tarih yapan bir milletin vatanı bu coğrafya nice zaferlere, nice başarılara tanıklık etti. Cumhuriyetimizin kurulduğu günden bugüne hızla büyüyen ve gelişen ülkemiz kısa sürede bölgenin öne çıkan sayılı ülkelerinden biri haline geldi. Hiçbir zaman boyunduruk altına girmemiş bu toprağın evlatları verdikleri bağımsızlık mücadelesinin bilinciyle büyük bir vatan sevdasıyla çalıştı. Ülkemiz son 15 yılda sanayi, ticaret, teknoloji, ulaşım, sağlık, eğitim, haberleşme alanlarında yapılan büyük yatırımlarla dünya sıralamasında ön sıralara geçti ve Türkiye Cumhuriyeti adından onurla, gururla söz ettirir hale geldi. Dış borçların sıfırlandığı ve gayri safi milli hasılanın artış gösterdiği bir dönemi yaşayan Türkiye'nin ekonomik istikrarı piyasalara olan güveni de artırdı. Türk lirası döviz karşısında gücünü artırdı. Ülkemiz alan elden veren ele geçti. Türkiye artık yeni yatırım stratejilerinin en üst seviyede olduğu bir dönemi yaşıyordu. Türkiye'nin ekonomik kalkınmasına öncülük eden mega projeler bir bir devreye giriyordu. Megaler kentlerin çehresini değiştirirken yeni Türkiye'nin de sembolleri haline geldi. Marmaray, Yavuz Sultan Selim Köprüsü, 3. Havalimanı, Osman Gazi Köprüsü, Avrasya Tüneli, İstanbul-Ankara, Ankara-Konya yüksek hızlı tren hatları Türkiye'yi dünyanın zirvesine taşıdı. Yapımı tamamlanmamış ya da hala devam eden yüzlerce projenin tamamı milletimize sınırsız hizmet etmek için, vatandaşımızın yaşam kalitesini artırmak için hayata geçti. Tüm bu güzel gelişmeler yaşanırken ülkemizin birlik ve bütünlüğüne, istikrarına kasteden hainler, darbe ve vesayet tutkunu şer odakları silahların gölgesine sığınarak alçakça emellerine ulaşmak.
الصلاة والسلام.
15 Temmuz 2016 Cuma gecesi Türkiye tarihinde daha önce hiç yaşamadığı bir darbe girişimine maruz kaldı. Askeri yapılar içinde konuşlanmış FETÖ üyesi bir grup hain kendi halkına silah doğrulttu. Tanklar şehirlerin meydanlarına sürüldü. Halkın üzerine bombalar ve kurşunlar yağdırıldı.
Milletin huzurunda, milletin yargısında hesap vereceklerdir. Bomba da atsanız buradayız. Ne yaparsanız yapın buradayız.
Millet iradesine kasteden şer odakları bununla da yetinmedi. Halkın oylarıyla seçilmiş Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın Marmaris'te kaldığı oteli alçakça saldırıyla ateş altına aldı. Kimse neler olup bittiğini anlamamıştı henüz. Yolunda gitmeyen bir şeyler vardı.
Milletimizi illerimizin meydanlarına davet ediyorum. Havalimanlarına davet ediyorum ve milletçe meydanlarda, havalimanında toplanalım ve bunların o azınlık grubu tanklarıyla, toplarıyla gelsinler, ne yapacaklarsa halka orada yapsınlar. Halkın gücünün üstünde bir güç ben tanımadım bugüne kadar.
Bu çağrıyla beraber millet Türkiye'nin dört bir yanında sokaklara, meydanlara, havalimanlarına, şehirlerin, kasabaların kilit noktalarına akın etti. Millet, Cumhurbaşkanımızdan mesajı almış ve darbeye karşı etten bir duvar örmüştü adeta. Kısa sürede tankların ve silahlı teröristlerin kuşatmaya çalıştığı sokaklara onlarcası, yüzlercesi, binlercesi canını hiçe sayarak barikat kurdu.
Bu vatan kimin? Bu vatan toprağın kara bağrında sıradanlar gibi duranlarındır. Bir tarih boyunca onun uğrunda kendini tarihe verenler.
Doğrusu bir kalkışma ihtimali üzerinde duruyoruz. Belli ki emir komuta zinciri olmadan asker içerisindeki bazı kişilerin kanunsuz bir eylemi söz konusu.
Kısa sürede bir avuç hainin karşısında milyonlarca vatan sevdalısı duruyordu. Meydanlara sığmayan, bu ruha karşı duracak hiçbir güç kalmamıştı artık. Düşman çaresiz, düşman kıskıvrak, yine milletin iradesine ve kararına boyun eğmek zorunda kalmıştı. O kara gecede bu destana adını yazdıran kimler yoktu ki? Köydeki muhtarından şehirde yaşayan aydınına, akademisyenine kadar her çevreden insanımız kurşunlanarak ölmeyi ve tankların altında ezilmeyi göze aldı.
Bismillahirrahmanirrahim. Milletimizin başı sağ olsun diyorum. Tabii Erol benim bir yol arkadaşımdı. Abdullah pırlanta bir yavrumuzdu. Rabbim cennetiyle cemaliyle müşerref kılsın. Ve Livaül Hamd ismiyle müsemma sancağı altında bizleri haşr eylesin. Mustafa kardeşimize aynı şekilde rahmetiyle tecelli eylesin. Daha fazla konuşamayacağım. Milletimizin başı sağ olsun.
O hainlere gereken dersi Ömer verdi. Biz gururluyuz. Biz mutluyuz. Evet, yüreğimiz yanıyor. Ömer'imiz gitti.
Ben her zaman için çocuklarımda gurur duydum. Vatanım için çocuklarımı feda ettim. Bir tane oğlum var. Gerekirse ondan feda ederim.
Bir askere dedim ki la oğlum, la sizin ben dedenizin dedim la. Adam güçlü. Elinde silah doldur kapa, benim silahımı bana doğrultan ben hiçbir asker görmedim daha ömrümde. La kimsin sen? Benim kardeşim diyorum ben sana ya. Vurma diyorum ya, yaralandım ölüyorum, vurma diyorum. Bir taneye sıkıyor. Soruyorum sana.
Bu millet ne kadar zorlukları aşa aşa geldi. İşte demokrasimize, milli iradeye darbe yapmaya kalkanlar darbeyi kendileri yemiştir. Türk milleti bunlara en büyük darbeyi vurmuştur.
Cumhuriyet'in başkenti Ankara ağır bir bombardıman altında cayır cayır yanarken Fethin şehri İstanbul, Boğaziçi Köprüsü'nde fatihleriyle yine yeni bir destan yazdı o gece.
Bak sana söz verdim, getirdim. Sana ben söz verdim.
Babam benim. Sana canım. Bugünse inşa edildiği 1973 yılından beri Boğaziçi Köprüsü olarak bildiğimiz bu köprünün adı 15 Temmuz Şehitler Köprüsü olarak değiştirildi. Boğaziçi Köprüsü'nün adı 25 Temmuz 2016 tarihinde Bakanlar Kurulu kararıyla 15 Temmuz Şehitler Köprüsü oldu. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun 50. yıl dönümü şerefine devlet töreniyle hizmete açılan bu köprü bugün Cumhuriyet, demokrasi ve özgürlükler mücadelesiyle tarihe bir kez daha adını kazımış oldu. 15 Temmuz Şehitler Köprüsü'nde o gece onlarca vatandaşımız şehit oldu. Ağır kayıplar verildi. Mobese kameralarına yansıyan görüntüler dehşet saçıyordu. Hainler halka silah ve top mermisiyle saldırıyorlardı. Acımasız saldırılar bununla da kalmadı. Hainler havadan açılan ateşle halkın direncini kırmaya çalıştı. Ama bilmiyordu vatan hainleri, canını hiçe sayarak tankların önünde duran bu isimsiz kahramanların iman gücünün kırılamayacağını ve bilmiyorlardı tank ve silahlar karşısında silahsız, sadece iman gücüyle duran ve vatan müdafası için şehit olmak için dimdik duran milletin inancının onlar için nelere mal olabileceğini. Tanklar ve silahlara karşı duran kadınlar, çocuklar hepsi orada ve vatan müdafasındaydı o gece. Köprü esir alınmaya çalışılırken karanlıkta ansızın tankların önünde duran bir kadın belirdi. 93 Harbi sırasında Erzurum'da yaşanan işgale karşı direnişin sembol ismi haline gelmiş Nene Hatun gibi yürekli bir kadın. Tek başına tanklara karşı yürüyor, silahların kendisine yöneltilmesine, havaya ateş açılmasını umursamadan düşmanın üzerine doğru gidiyordu.
Aklımdaki düşünce şuydu, hani bir erkek gitse onu direkt indiriyorlar, indirirler, indirebilirler diye düşündüm. Her şey geçti aklımdan ama bir bayanı ancak korkuturlar, sindirirler diye düşündüm, ilerledim. Üç tane işte tankın olduğu yere kadar, askerliğin yanına kadar ulaştım. Konuşmaya çalıştım, ne yapmaya çalıştıklarını sordum. İşte bir yandan hırpalıyorlar, bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Allah'tan hani kalın giymiştim böyle. Sırt çantam da vardı. Bunların gözü dönmüş. Bunlar benim Türk askerimin kılığına girmiş katiller. Yani hepsinin gözünde gördüm çünkü katillik ruhu sinmiş. Hepsi yani bakışları değişmiş, duyguları değişmiş, merhamet yoksunu olmuş. Ki aciz, küçük insanlar.
İşte bu görüntü bir avuç dahi olsa vatan toprağı için şehadeti göze alan bir milletin taşıdığı inancın sembollerinden sadece biriydi.
İhanet ettiler. Ama bu hainlere inşallah bu millet papuç bırakmadı. Sizin duruşunuz var ya, milli iradenin duruşu var ya, bütün oyunları bozdu. Onlar sizin böyle meydanlara çıkacağınızı düşünmüyorlardı. 7'den 70'e kadınıyla erkeğiyle bir çağrı ve bu çağrıdan sonra meydanlara dökülüş var ya, o bütün hesapları alt üst etti.
Tüm bunlar yaşanırken ve kurşun yağdırılırken geceye Boğaz mağrur ve vakur bir şekilde bekledi. Büyük bir sessizlikle kahramanların yazacağı destansı bir geceye tanıklık ederken bekledi. Ve millet köprüye adını, bağımsızlık mücadelesi için çıktığı bu yolda kanını, canını feda ederek verdi. Gözünü kırpmadan ve en ufak bir şüphe duymadan.
Hastanede gözümüzü açtığımızda şoka girmişim çünkü. İlk sorumuz, vatanımız ne durumda?
Durmak, geri adım atmak, bırakıp kaçmak yoktu millet için. Halk demokrasiye ve kendi iradesine sahip çıkmak için hesap soruyordu. İhanet kabul edilemezdi ve dimdik durmak zamanıydı şimdi. Yeri geldi tankların üzerine yürüdüler, yeri geldi kazmayla kürekle vatanı müdafaa etmek istediler. Silaha gerek yoktu. Üzerlerindeki tişörtler bile kalkan oldu o gece. Kimi darbe girişimine engel olmak için tarladaki mahsulünü ateşe verdi, kimi traktörünü alıp üzerine sürdü hainin. Akıncı hava üssünde gazi olan bir vatandaşımız ihaneti anlamlandıramıyor ve şöyle tarif ediyor. Sen benim kardeşim değil misin? Vurma diyorum işte, neden hala vuruyorsun? Emekli bir binbaşı oğullarıyla beraber indi meydanlara. Namazlarımızı kılıp evden ayrıldık. O gece biz o meydana şehit olmak için gittik diyordu. Bunu bana neden yapıyorsun, seni ben doğurdum diyen analar şehit olmak adına indi meydanlara 15 Temmuz'da.
Kimse bu toprakların çocuklarını başkalarıyla karıştırmasın diye sesleniyordu bir diğeri. Analar, vatan bizim vatanımız, hainlere karşı durmalıyız dedi. Kol kola verip iş makinelerini kullanarak konu komşuyu meydanlara taşıdı. 15 Temmuz kalkışmasına dair o kadar çok kahramanlık hikayesi vardı ki anlatılacak. 15 Temmuz gecesi verilen mücadelede bir Çanakkale ruhu, bir kurtuluş müdafası ruhu taşıyordu bizim kahramanlarımız. Kardeşi kardeşin karşısına çıkaramazsınız. Bizim askerimiz cesurdur, bizim askerimiz kardeşine silah doğrultmaz diyerek tekbirlerle hainlerin üstesinden geldi. Darbe girişimi karşısında verilen mücadele büyük bir adanmışlık, yeniden bir dirilişin sesi oldu adeta o gece. Bağımsızlığa ve demokrasiye olan inancın, birlik olma bilincinin yeniden hatırlandığı bir diriliş. O kara gecede teröre ve hainlere karşı milletimizi ruhen, bedenen ayakta tutan bu iman gücüydü kuşkusuz. Gün sabaha erene kadar okunan selalar ve yanan kandillerse o karanlık geceyi fazlasıyla aydınlattı. Yüreğimiz her dakika bomba ve silah sesleriyle yanıp kavrulsa da sela sesleriyle soğudu, felaha kavuştu. Şafak söktü, gün ışıdı ve gece güne kavuştu. Gün ışıdığında kahpe tuzak silahlarını bırakarak teslim olmak zorunda kaldı.
İmansız paslı yürekler, evet, imanlı olan yürekler karşısında tükendiler, bittiler, mağlup oldular. Bilesiniz ki bu mağlubiyet onlar için ilk olmayacak. Bundan sonra da devam edecek.
Yaşanan acılar, yıkımlar, milletin neden yekvücut durması gerektiğini bir kez daha hatırlattı hepimize, her birimize. Türk insanı bir kez daha demokrasiye olan inancını sonuna kadar gösterdi. 7'den 70'e Türk insanı 15 Temmuz gecesi cesaret, basiret ve vakarla ülkesine, demokrasisine sahip çıkarak darbe girişimini engelleyen en büyük güç olmuştur. Türk milleti, vatan, demokrasi ve hürriyet ortak paydasında buluşarak adeta bir demokrasi destanı yazmıştır. Ve bu sayede herkes anlamıştır ki milletin tek savaşı bağımsızlık ve demokrasi içindir. O halde gün bugündür.
Buradan Pensilvanya'ya da sesleniyorum. Bu ümmete, bu millete yaptığın ihanet yeter. Eğer sıkıysa memleketine gel.
Oradan bu ülkeyi karıştırmaya gücün yetmeyecek.
Canı pahasına da olsa darbelere ve hainlere karşı bu hiç son bulmayacak savaş, milli iradenin tecellisi ve kutlu yürüyüşü olacaktır. Türk milletinin bu kutlu yürüyüşü nasıl ki tarih boyu zalime karşı mazlumdan yana bakış açısıyla devam ede gelmişse, bugün de yarın da aynı devlet geleneği ve şiarla ilelebet devam edecektir. Hem içimizdeki düşmanlara hem de dış tehditlere karşı milletle beraber verilecek mücadele ve bu kutlu yürüyüş nesiller boyu devam edecektir.
Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor.